Kırmızı ve ailesinin yanına gidelim. Gördüğünüz gibi baba yumurtada. Yavrumuz burada. Diğer dişimiz burada. Yani dişimiz burada. Gördüğünüz gibi böyle. Tek şifre, tek marka. Sahibini hiçbir zaman yanıltmaz. Gördüğünüz gibi sahibini hiçbir zaman yanıltmayan güvercindir bu. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ha, bu yavrumuz da aboneyi, beğeni ve aboneyi hak eder. Yani yorum da yazın, beğeni de yazın. Niye abone olun diyorum? Kanalıma abone olun demek istedim. Abi da oğlumuzdur, geldim, biraz yumurtadan şey yapmış olabilir. Kusura bakmayın. Dünya kebi andike cinsi hayırın adra ciğeri sağlam.